Sir Arthur Conan Doyle, Sherlock Holmes. Baskerville'lerin Köpeği. 8. Dr. Watson'ın ilk raporu. Bu noktadan itibaren olayların akışını Bay Sherlock Holmes'a yazdığım önümde serili duran mektuplardan alıntı yaparak aktaracağım. Bir sayfası eksik ama onun dışında olup bitenler birebir yazıldığı gibidir. Bu feci olayların anısı hala taze olsa da mektuplar o sırada hissettiklerimi ve şüphelerimi hafızamın yapabileceğinden daha doğru biçimde ortaya koyacaktır. Baskerville Malikanesi 13 Ekim. Sevgili dostum Holmes, önceki mektup ve telgraflarımla dünyanın bu kahrolası köşesinde olup biten her şeyi sana açıkça aktarmış oldum. Burada ne kadar uzun süre kalırsan, geniş boşluğu ve amansız tılsımıyla bozkırın ruhu o kadar içine işliyor. Bir kez onun kucağına düştün mü modern İngiltere'ye dair ne varsa arkanda bırakıyorsun. Fakat diğer taraftan da her yerin tarih öncesi insanların evleri ve yaptıkları işlerle dolu olduğunu görüyorsun. Geçtiğin her yerde bu unutulmuş insanların evlerinin, mezar ve tapınaklarının yerini gösteren taş sütunlu yapılar bulunuyor. Sarp yamaçlardaki kurşuni taşlardan yapılmış kulübelere bakarken kendi çağını ardında bırakıyorsun. Öyle ki hayvan postuna sarınmış kıllı bir adamın alçak kapıdan sürünerek çıkıp yayına ucu taştan yontulmuş bir ok yerleştirdiğini görsen, onun varlığını kendininkinden daha doğal karşılarsın. Tuhaf olansa bu daima verimsiz olmuş topraklarda çok kalabalık şekilde yaşamış olmaları. Antik çağ uzmanı değilim ama onların başka kimsenin işgal etmeyeceği bu yeri kabul etmeye zorlanmış, çileler çekmiş, barışçıl bir ırk olduklarını hayal edebiliyorum. Ancak tüm bunlar beni buraya göndererek verdiğin görevin dışında ve senin müthiş derecede kıvrak aklının hiç de ilginç bulmayacağı konular. Güneş mi dünyanın etrafında dönüyor yoksa dünya mı güneşin etrafında dönüyor sorusu karşısındaki tamamen kayıtsız tavrın hala gözümün önünde. Bu yüzden izin verirsen Sir Henry Baskerville ile ilgili meselelere döneyim. Son birkaç gündür eline herhangi bir bilgi ulaşmamasının nedeni bugüne kadar bahsedilecek önemli bir şey yaşanmamış olmasıydı. Derken sırası geldiğinde sana anlatacağım son derece şaşırtıcı bir olay gerçekleşti. Ama her şeyden önce seni durumun başka bir takım yönleri konusunda bilgilendirmeliyim. Bunlardan biri sana çok az bahsettiğim Bozkır'daki kaçak mahkum. Artık onun buradan gittiğine inanmak için kuvvetli sebepler var ki bu bölgedeki ev sahipleri için büyük bir rahatlama oldu. Firarının üzerinden 2 hafta geçti ve bu süre içinde onu gören ya da hakkında bir şey işiten çıkmadı. Bozkır'da bunca zaman dayanabilmiş olması elbette hiç akıl kârı değil. Gerçi gizlenmek konusunda hiçbir güçlük çekmeyeceği çok açık. Şu taş kulübelerden herhangi biri onu saklayabilir. Fakat Bozkır'daki koyunlardan birini yakalayıp kesmediği müddetçe yiyecek bir şey bulamaz. Bu nedenle onun gittiğini düşünüyoruz ve çevredeki çiftçiler de daha huzurlu uyuyor.
Bu evde güçlü kuvvetli 4 insanız ve kendimizi gayet iyi koruyabiliriz. Fakat itiraf etmeliyim ki Stapleton'ları düşününce huzursuz oluyorum. Herhangi birinin yardımından kilometrelerce uzakta yaşıyorlar. Bir hizmetçi, bir uşak, bir hanımefendi ve onun pek güçlü bir adam sayılmayacak ağabeyi. Notting Hill katili gibi azılı bir adamın eline düşerlerse tamamen çaresiz kalırlar. Sir Henry de ben de onlar için endişelendik ve Seyis Perkins'in gidip orada yatmasını teklif ettik ama Stapleton bunu duymak bile istemedi. Gerçek şu ki dostumuz Baronet, güzel komşumuza hatırı sayılır bir ilgi göstermeye başladı. Fakat bunda şaşılacak bir şey yok çünkü bu ıssız yerde zaman onun gibi hayat dolu bir adam için oldukça ağır akıyor. Üstelik komşumuz son derece hoş ve çekici bir kadın. Soğuk ve duygusuz kardeşiyle tam bir zıtlık yaratan tropik, egzotik bir şeyler var onda. Gerçi adamın içinde de gizli bir ateş var sanki. Kız kardeşinin üzerinde güçlü bir etkisi olduğu kesin. Çünkü kadının konuşurken onay beklercesine sürekli ona baktığını gördüm. Stapleton'ın kardeşine karşı nazik olduğuna inanıyorum. Gözlerindeki kuru pırıltı ve ince dudaklarındaki ciddiyet, pozitif ve muhtemelen sert karakterini tamamlıyor. Bu adam senin için ilginç bir inceleme konusu olabilir. İlk gün Baskerville'i ziyaret etmek için uğradı ve hemen ertesi sabah ikimizi birden aşağılık Hugo'nun hikayesinin başlandığı söylenen yeri göstermeye götürdü. Bozkır'da birkaç kilometrelik bir yolculuktan sonra vardığımız, hikayenin hakikaten geçmiş olabileceği kadar iç karartıcı bir yerdi burası. Çetin kayalık tepelerinin arasından küçük bir vadiden geçtik ve beyaz pamuk tarlalarının bulunduğu açıklık yeşil bir alana ulaştık. Ortasında iki büyük taş yükseliyordu. Uçları bir canavarın azı dişlerini andıracak kadar aşınıp sivrilmişti. Her bakımdan şu eski felaket hikayesine uygundu. Gezintimiz Sir Henry'nin çok ilgisini çekmişti. Stapleton'a birden fazla kez doğaüstü varlıkların insan hayatına müdahale edebileceklerine inanıp inanmadığını sordu. Umursamaz bir tavırla soruyordu ama meseleyi gerçekten ciddiye aldığı çok açıktı. Stapleton yanıtlarında ihtiyatlıydı ama söyleyebileceğinden daha azını söylediği ve baronetin hislerine hürmeten fikrini olduğu gibi açıklamadığı görülüyordu. Bize kötücül güçler tarafından ızdırap çektirilen ailelerin başına gelen benzer olaylardan bahsetti ve konuyla ilgili yaygın inancı kendisinin de paylaştığı izlenimini uyandırdı. Dönüş yolunda Merripit Köşkü'nde öğle yemeğine kaldık ve Sir Henry Bayan Stapleton'la tanıştı. Daha gördüğü ilk andan itibaren ondan çok etkilenmiş gibiydi. Üstelik hislerinin karşılıklı olduğuna neredeyse eminim. Sir Henry eve dönüş yolumuzda sürekli Bayan Stapleton'dan bahsetti ve o günden beri iki kardeşten birini görmediğimiz neredeyse bir gün bile geçmedi. Bu akşam yemeğe geliyorlar. Önümüzdeki haftada da bizim onlara gideceğimiz konuşuluyor. Stapleton'ın da böyle bir ilişkiyi hoş karşılaması beklenirdi ama ben Sir Henry'nin kız kardeşiyle ilgilendiğini gördüğünde yüzünde beliren memnuniyetsiz ifadeyi birçok kez yakaladım.
Şüphe yok ki kız kardeşine çok bağlı ve o gidince yalnız bir hayat sürecek. Fakat böylesi mükemmel bir evliliğe engel olması da büyük bir bencillik olur. Yine de onların yakınlığının aşka dönüşmesine kesinlikle istemeyeceğine eminim ve ikisinin baş başa kalmaması için elinden geleni yaptığına da çok kereler şahit oldum. Bu arada Sir Henry'nin dışarı yalnız çıkmasına kesinlikle müsaade etmemem yönündeki talimatın diğer sorunlarımızın üzerine bir de bu aşk ilişkisi eklenirse son derece güç hale gelecek. Eğer senin söylediklerini aynen uygulamaya kalkarsam buradaki itibarım çok kısa süre içinde zarar görür. Birkaç gün önce, daha açık konuşmam gerekirse Perşembe günü, Doktor Mortimer bizimle öğle yemeği yedi. Longdown'daki bir höyükte kazı çalışması yapıyordu ve onu müthiş derecede heyecanlandıran tarih öncesi dönemden kalma bir kafatası bulmuştu. Onun kadar azimli ve hevesli bir adam görülmemiştir. Ardından Stapleton'lar geldi ve doktor Sir Henry'nin isteği üzerine bizi o korkunç gecede olayların nasıl geliştiğini anlatmak için porsuk ağaçlı yola götürdü. İki tarafında porsuk çalılıklarından oluşmuş iki yüksek duvar ve dar bir çimen sırası bulunan yolda uzun, iç karartıcı bir yürüyüş yaptık. Yolun en sonunda eski viran çardak vardı. Ortasında yaşlı beyefendinin sigarasının külünü silktiği bozkır kapısı bulunuyordu. Bu beyaz ahşaptan sürgülü bir kapıydı. Ardında geniş bozkır uzanıyordu. Olayla ilgili senaryonu hatırladım ve her şeyin nasıl gerçekleştiğini gözümde canlandırmaya çalıştım. Yaşlı adam orada dururken bozkırdan bir şeyin geldiğini gördü. Onu büyük bir dehşete uğratan korku ve bitkinlikten düşüp ölene kadar koşmasına neden olan bir şey. O uzun ve kasvetli geçit boyunca kaçtı. Peki ama kaçtığı şey neydi? Bozkır'daki bir çobanın köpeği mi ya da hayalete benzeyen sinsi ve korkunç bir av köpeği mi? Bu işin içinde bir insanın parmağı var mıydı? Soluk yüzlü, temkinli Barrymore anlattığından daha fazlasını mı biliyor? Tüm bunlar tamamen belirsiz, üstü kapalı düşünceler ama altındaki suçun kara gölgesi gayet net. Sana son yazdığımdan beri bir komşuyla daha tanıştım. Bizim yaklaşık 7 kilometre güneyimizdeki Lafter Malikanesinde yaşayan Bay Frankland. Kırmızı yüzlü, beyaz saçlı ve hiddetli bir ihtiyar. İngiliz kanunları konusunda çok tutkulu ve açtığı davalar için müthiş bir servet harcamış. Sadece mücadelenin zevki için mücadele ediyor ve herhangi bir davanın taraflarından herhangi biri olmaya hazır. Yani bu tutkusunun epey masraflı bir eğlence olduğu kuşkusuz. Kimi zaman bir yolu kapatıyor ve açmasını isteyen bölge yetkililerine meydan okuyor. Kimi zamansa adamın birinin kapısını hatırlanamayacak kadar eski bir zamanda oradan yol geçtiğini iddia ederek elleriyle kırıyor. Sonra da mülk sahibini mülküne izinsiz girdiği için kendisini dava etmeye kışkırtıyor.
Eski feodalite ve toplumsal haklar konusunda bilgi sahibi bir adam. Bu bilgisini bazen Fernworthy köylülerinin iyiliği için, bazen de onların aleyhine kullanıyor. Bu yüzden düzenli olarak köyün sokaklarında ya omuzlarda taşınıyor ya da temsili kuklaları yakılıyor. Hali hazırda elinde yeteri dava olduğu söyleniyor. Bu davalar muhtemelen parasının kalanını da yutacak ve süngüsünü düşürüp artık zararsız hale gelmesine neden olacak. Kanun meselelerinin dışında iyi karakterli hoş birine benziyor ve ondan bahsetmemin tek nedeni etrafımızdaki kimselerle ilgili açıklamalar göndermem konusundaki talebin. Şu anda hevesle meşgul olduğu bir şey var: amatör astronomluk. Evinin çatısına yerleştirdiği harika bir teleskobu var. Kaçak mahkumun bir hareketini yakalayabilmek için bütün gün bozkırı gözleyip duruyor. Aslında enerjisini buna harcasa iyi olur. Ama Longdown'daki höyükte kazı yapıp Neolitik döneme ait bir kafatası bulan Dr. Mortimer'ı akrabalarından izin almaksızın birinin mezarını açtığı için dava edeceği yönünde söylentiler dolaşıyor ortalıkta. Bay Frankland hayatımızı monotonluktan biraz olsun çıkarıyor ve burada fazlasıyla ihtiyaç duyulan eğlenceli bir hava yaratıyor. Evet, kaçak mahkum Stapleton'lar, Dr. Mortimer ve Lafter malikanesinde yaşayan Frankland'la ilgili son gelişmeleri de anlattığıma göre izin verirsen en önemli meseleye geleyim ve sana Barrymore'lardan biraz daha detaylı bahsedeyim. Özellikle de dün geceki şaşırtıcı gelişmeden. Öncelikle Barrymore'un gerçekten burada olup olmadığını öğrenmek için Londra'dan gönderdiğin telgraftan söz edeceğim. Postane müdürünün bu testin işe yaramadığını ve elimizde hiçbir delil olmadığını ortaya koyan sözlerinden sana bahsetmiştim zaten. Sir Henry'e durumu açıkladım. O da dobra karakteriyle hemen Barrymore'u çağırdı ve telgrafı bizzat alıp almadığını sordu. Barrymore aldığını söyledi. Çocuk bizzat sana mı teslim etti diye sordu Sir Henry. Barrymore'un yüzünde şaşkın bir ifade belirdi. Kısa bir süreliğine düşündü. Hayır, ben o sırada sandık odasındaydım dedi. Telgrafı karım getirdi. Kendin mi yanıtladın peki? Hayır, karımdan yanıtlamasını istedim ve o da aşağıya yazmaya gitti. Akşam olunca konuyu kendi isteğiyle yeniden açtı. Bu sabah sorduğunuz soruların amacını pek anlayamadım Sir Henry dedi. Umarım bu güveninizi sarsacak herhangi bir şey yapmış olduğum anlamına gelmiyordur dedi. Sir Henry onu durumun düşündüğü gibi olmadığına ikna etmek zorunda kaldı ve tamamını Londra'dan getirttiği eski kıyafetlerinin büyük bölümünü ona vererek ortalığı yatıştırdı. Bayan Barrymore da ilgimi çekiyor. Katı sert bir kadın, çok mesafeli, son derece saygılı ve tutucu bir eğilimi var. Ondan daha duygusuz bir karakter düşünmek zor. Buna rağmen sana anlattığım gibi buradaki ilk gecemde onun acı hıçkırıklarını duydum ve o zamandan beridir çok kereler yüzünün gözyaşlarıyla ıslanmış olduğunu fark ettim. Yüreğini derin bir elem kemiriyor. Bazen acaba peşini bırakmayan bir suçluluk duygusu mu çekiyor diye düşünüyorum. Bazen de Barrymore'un zorba biri olduğundan şüphe ediyorum. Başından beri bu adamın karakterinde acayip şüphe uyandıran bir şeyler olduğunu hissediyordum ama dün geceki olay tüm şüphelerimi bir karar noktasına getirdi.
Yine de kendi içinde küçük bir mesele gibi görülebilir. Bilirsin ki pek deliksiz uyuyan biri sayılmam ama buraya geldiğimden beri de tetikte olduğum için uykularım her zamankinden daha hafif. Dün gece saat 2 sularında odamın yanından hırsızlama geçen birinin ayak seslerine uyandım. Kalkıp kapımı açtım ve dışarı çıktım. Uzun kara bir gölge koridorda süzülüyordu. Elinde mumla ağır ağır yürüyen bir adamın gölgesiydi bu. Üzerinde gömlek ve pantolon vardı. Yalın ayaktı. Sadece genel hatlarını görebildim ama boyundan Barrymore olduğunu anladım. Çok yavaş ve temkinli bir biçimde yürüyordu ve halinde, tavrında tarifsiz bir suçluluk ve sinsilik vardı. Sana bahsettiğim gibi koridor bir noktada malikanenin etrafını çevreleyen balkona açılıyor. Sonra evin diğer ucuna kadar devam ediyor. Gölge gözden kaybolana dek bekledim ve sonra peşinden gittim. Balkonun bulunduğu yere geldiğimde o, koridorun diğer ucuna ulaşmıştı. Açık kapıdan süzülen ışıktan onun odalardan birine girdiğini gördüm. Bu odalarda kimse kalmıyor. Hatta mobilya bile yok. Bu, onun gezintisini daha da gizemli bir hale getiriyordu. Orada hareketsizce dikiliyormuş gibiydi. Işıkta hiçbir kıpırtı yoktu. Koridorda olabildiğince sessiz ilerledim ve odanın kapısına ulaştım. Barrymore pencerenin önüne çömelmiş, mumu cama tutmuştu. Bozkırın karanlığına bakarken bir yanı bana doğru hafifçe dönük yüzünde belirgin bir beklenti ifadesi vardı. Birkaç dakika dikkatle izleyerek öylece durdu. Ardından derin bir iç geçirdi ve sabırsız bir ifadeyle ışığı söndürdü. Hemen odama döndüm. Kısa süre sonra dönüş yolundaki aynı gizemli adımlar odamın yanından tekrar geçti. Vakit epey geç olmuş, ben hafif bir uykuya dalmışken kilitte dönen bir anahtarın sesini duydum ama nereden geldiğini kestiremedim. Tüm bunların anlamı nedir kestiremiyorum. Ama bu karanlık evde gizli bir iş dönüyor ve er ya da geç işin aslını anlayacağız. Sadece olup bitenlerden bahsetmemi istediğin için seni varsayımlarımla sıkmayacağım. Bu sabah Sir Henry ile uzun uzun konuştum ve dün gece gördüklerimden yola çıkarak bir plan yaptık. Şimdilik bundan bahsetmeyeceğim ama bir sonraki raporumu ilgiyle okumanı sağlayacağına eminim.